Oo. Üf, güzel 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 maşallah.
Kocaman maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Yeni bir av gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir meraya geldik. Bugün hiç gelmediğimiz daha önce bir tane baraja geldik. Barajımız güzel bir baraj. Suyu parlak. Alabalık avına geldik. Bakalım bugün nasiplerimizi almaya çalışacağız. Daha yeni geldik. Oltalarımızı yeni attık. Bir arkadaşlarımıza merhaba diyelim. Oltalarına bakalım. Daha sonra videolarımıza devam ederiz. Gençler günaydın. Rüyanızda balık mı gördünüz? Adil ne yapan?
Eyvallah kanki, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Yoktun geçen hafta.
Bu aralar yokuz ya.
Niye yoksun?
Durumlardan dolayı diyelim.
Peki. Rast gelsin. Rıfat ne yapıyorsun?
Kardeş merhaba. Kardeşim, ee, geçenlerde bir takipçimiz ee, şamandırayı nasıl yapıyorsunuz diye sormuştu. Şimdi bir şamandıra yapılış şeklini gösterelim.
Neye atıyorsun? Alabalığa mı?
Arabada atıyorum. Şimdi arkadaşlar. Evet. Değerli dostlar. Biraz önce stoperlerin azizliğine uğradık. Şimdi ee, inşallah güzel bir şamandıra takımı yapacağız. Şöyle geçiriyoruz stoperin bir tanesini. Bunu derinlik vermesi amacıyla geçiriyoruz. <clears throat> Bunu geçirdikten sonra hemen arkasından şamandıramızı geçiriyoruz. Geçiriyoruz ama işte şurada bakacağız. Şamandıradan şeyden geçmiyoruz. Evet. Stoperler küçük biraz. Sonra arkadaşlar tekrar bir stoper atıyoruz. Şamandıra takımı nasıl yapılır diye soran arkadaşım, videomuzu izle. Bir stoper geçirdikten sonra e, arkasından şöyle e, yuvarlak da var ama kurşun, şöyle kurşun takmayı tercih ediyorum ben. on gram.
Taktıktan sonra hemen diğer stoperimizi alıyoruz. Geçiriyoruz. Geçirdikten sonra değerli dostlar <clears throat> şöyle, evet, şimdi e, stoper, şamandıra, stoper, kurşun, stoper. Arkasından şöyle e, ben daha önce bağladım iğne ve fır döndüğü. İğnemiz de burada. Şuraya takılmış. İğnemiz de burada. İğnemizi bağlıyoruz. Tabi biraz ön tarafa getiriyoruz. Şu kırılan yerleri, mislinin kırılan yerlerine denk getirmemeye çalışın. Şöyle denk getirdikten sonra değerli dostlar alıyoruz. Direkt şöyle biraz daha ilerisinden şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte o artık sizin şeyinize kalmış. Ne kadar atmak isterseniz düğümü. Islatıyoruz biraz. Çektiğim an kopuyor.
Kopuyor.
Neden? Çünkü tam dediğim noktaya geldi. Stoperin teli misneyi eziyor arkadaşlar. Çekiyoruz. Çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyoruz. Yaptıktan sonra şuradan şu şekilde ben şöyle geçiriyorum. Çekiyorsunuz ve taş gibi kalıyor. Arkasından şöyle boşluğu alabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar şöyle gösterelim tekrardan. <clears throat> Şöyle açalım oltamızı da. Oltamızı açtıktan sonra göstereceğim. Bir saniye.
Evet değerli dostlar, oltamızı açtık. Oltamızı açtıktan sonra her şeyi şimdilik size tekrardan gösteriyorum. Şöyle şu stoperle kurşunu şuraya getirdiniz. Getirdikten sonra şunun derinliğini ayarlıyorsunuz. Kaç metre ne kadar vermek istiyorsanız. Ben ortalama e, bir, bir buçuk metre kadar bir şey veriyorum. Bu şekilde yapıyorsunuz. Alıp e, size şöyle şu şekilde göstereyim. Göstermek amaçlı yem takmadım daha. Şu şekilde attım ve şu an şamandıra takımımız hazır değerli dostlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
O takipçimiz de izlerse öğrenir inşallah.
Seviniriz. Evet.
Hadi bakalım. Üç farklı yem attım arkadaşlar. Bir tanesine gökkuşağı hamur attım. Bir tanesine yeşil hamur attım. Şuna da turuncu kurtçuk attım. Hava biraz rüzgarlı. İnşallah sesim geliyordur. Bakalım hangisine vuruş alacağız alabalıkta. Alırsak o yeme doğru yöneleceğiz hep beraber. Şöyle doğa manzarasını çekeyim ben size. Şurada barajımız sonlanıyor. Şöyle bir boğaza geldim ben. Biraz derin burası. Dik. He hop! Ne demek gel?
Evet değerli dostlar, oltalarımızı şimdi attık. Bekliyoruz. Adil kardeşim attı. Kardeşim rast gelsin.
Rast gelsin herkes.
Nasılsın? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
İyi diyelim, iyi olalım ya.
Allah iyilik versin güzel kardeşim.
Amin. Amin cümlemize.
Mustafa da buraya attı arkadaşlar oltalarını. Doğası güzel bir baraja geldik. Oltalarımızı attık. dört, sekiz, on iki tane olta attık. Şu anlık tın yok. Herkes e, Berkley, Kurtçuk hepsine attı. Bekliyoruz. Birazdan balık alınca sizlerle tekrardan beraber olacağız değerli dostlar.
Evet arkadaşlar, gittiğimiz barajda çok vuruş alamadık. Daha sonra orada vakit kaybetmemek için atladık arabaya, başka bir baraja geldik. Bu barajı da zaten önceki videolarımızda biliyorsunuz. Buradan büyük büyük balıklar aldık zamanında. Yeni geldik arkadaşlar, oltalarını atıyorlar. Rast gelsin gençler, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Ben oturuyorum, biraz keyif yapıyorum. Onlar attıktan sonra atacağım.
Birazdan yine kayda girerim zaten. <laughs> Oltayı kırıyordu Adil. <laughs> Makineyi açmadan attı. Oltayı kırıyordu. Yavrum benim.
Evet dostlar, ben oltalarımı attım. Adil de attı. Ee, Mustafa kardeşim atacak şimdi. Kardeşim çok ileri gitme. Yanına geliyorum. Ne takıyorsun?
Sanki turuncu kurtçuk takacağım. Birine de yeşil Berkley takacağım.
Yeşil berkleri turuncu kurtçuk takacakmış Mustafa. Evet Mustafa. Rast gelsin.
Sağ olun.
Evet dostlar. Yeni bir meraya geldik. Bekliyoruz. Oltalarımızı şu an. Kardeşim tak bakalım kurtçuğunu.
Oh mis.
Ne kullanıyorsun?
Kanki bu peynir kokulu.
Ne marka ne?
Renat bilsin. Renat'ın turuncu kurtçuğu.
Evet, üstü tophane, altı şişhane. Kapakta Berk'le yazıyor.
Şöyle takarken göstereyim size. Şunu şuradan çıkarttırıyorum. Şurayı tırnağımla içine kaktırıyorum. Şuradan bir iğne çıkıyor.
Evet, o yine yeterli oluyor mu?
Yeterli oluyor.
Haydi bakalım. Rast gelsin.
Hadi bakalım. Biraz uzun bıraktım ben lideri.
İleriye attı. Bekleyecek. Rast gelsin kardeşim.
Hadi sağ ol kardeşim.
Evet. Adil kardeş. Mustafa. Yeni bir meraya geldik. Arkadaşlar. Bu aralar alabalık gerçekten bizim buralarda çok kısır gidiyor. Yani bir balık, iki balık anca alıyoruz. Bakalım ne olacak ne gidecek göreceğiz. Herkese rast gelsin. Hadi bakalım.
Şamanlarımıza bir vuruş aldık. Oo. Üf.
Kocaman maşallah maşallah maşallah.
Güzel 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 maşallah.
Maşallah. Şimdi attınız değil mi?
Evet.
Mis gibi alabalık.
Of, dur oğlum. Sakin ol. Oo, güzel alabalık.
Maşallah.
Çok güzel alabalık.
Pense var mı? Bırak dur o.
Şuna.
Pense var mı ya?
Dur oğlum, bir rahat dur. Bir rahat dur. Dur bir rahat dur.
Adam dediğin penseyle.
Sanki yutmuşsa penseyle çıkarırız.
Yut, yutmuş hacı.
Penseyle abi.
Pense kimde var?
Üf. Çok güzel alabalık ha. Tebrikler kardeşim.
Yok kardeş.
Ben attım biliyorsun değil mi o şamandırayı?
Evet, eline sağlık.
Tamam. Hadi rast gelsin.
O pense var.
Evet Adil, Mustafa, av nasıl gidiyor dostlar?
Av güzel. Ee, rüzgar biraz kesti, biraz keyfimiz yerine geldi. Aksiyonumuz az da olsa var.
Evet, geçen hafta biz e, Mustafa ve Serhat hocamla birlikte Çandır'a gittik. Orada iki üç balık aldık. üç balık mı Mustafa?
Üç balık aldık.
üç balık bir vuruş aldık. E, burada da aynı. üç balık. Adil aldı bir tane yavru balık. Onu saldık. E, bir vuruş aldık.
Evet, güzel bir balık kaçtı.
Çandır'dan iyi yani burası şu anlık değil mi Mustafa?
Yani o kadar yol gitmeye gerek yok arkadaşlar. Size neresi yakınsa, alabalık neredeyse oraya gidin. İlla Çandır diye tutturmayın yani.
Evet dostlar, Çandır'da çok kısır bir döngü var şu ara. Balık çıkmıyor. Balık çıkmayınca da bizim gidesimiz gelmiyor artık. Çandır'a, alabalığa bir daha kolay kolay gitmeyiz herhalde.
Ama sazana gidilir.
Ama Sazan'a gidilir şimdi.
Haziran'da sazana gidilir.
Sazan'a gideriz inşallah.
Şu an yasak.
Ben dediğim gibi tek kurşunu kaldı Çandır'ın benim için. Sazan'a bir kere gideriz. Olmazsa ben daha gelmem yani.
Adil de Çandır'dan için biraz dert yanıyor. <laughs> Genel olarak bu sene alabalık avları bizim buralarda çok kısır gidiyor. Bilmiyorum hangi bölgede, nerelerde, ne şekilde avlanıyorsunuz, av yapıyorsunuz. Sizin oralarda nasıldır?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazmayı unutmayınız. Bizler de sizler için yeni yeni yerler keşfedip yeni yeni yerlere gidiyoruz ve videolar atıyoruz sürekli. Bize destek olmayı unutmayınız. Evet Mustafa, ne demek istiyorsun kardeş?
Kanki yani bu videodan tatmin olmayanlar için daha önce burada çekmiş olduğumuz video var. Onu izleyebilirler.
Evet, balkonak videosu güzel.
Bağkonak yazan bir video var. Onu izleyebilirler. Tekrar şansımızı deneyelim dedik. İki balığımız var elimizde şu an. Başka da bir şey yok. Bekliyoruz işte. Son bir saat daha falan dururuz. Ondan sonra nasip deriz gideriz yani.
Evet. Adil.
Efendim.
Nasıl kardeş?
Valla işte güzel ya, sorun yok şu an. Her şey yolunda yani. Yağmur dinmeseydi muhtemelen toplamış gidip gitmiş olacaktık ama şu an güzel bir güneş var, tadını çıkarıyoruz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Değerli dostlar, bizi izlemeye devam ediniz.
Biraz önce burada balık zıpladı arkadaşlar. Buraya şamandırayı getirdim. Ucuna da yem taktım, bakalım. Buradan bu balığı alabileceğiz mi? Demek ki zıplayan balığı. Ortalama bir elli altmış metre ilerideyim bizimkilerden. Bakalım şamandıraya bir vuruş olacak mı? Alırsak kayda girerim zaten.
Yavru balığı salmak için suya geri iade edeceğiz.
Kendine gelecek şimdi arkadaşlar.
Biraz sonra inşallah kendine gelir.
Geldi.
Rıfat masaj yapıyor kendine gelsin diye.
Evet. Hadi.
Maalesef tabii bu alabalıklar derinden yuttuğu için iğneyi genelde yaşaması zor oluyor yani.
Kendisine gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz ama. Evet değerli dostlar, balığımızı saldık.
Salak.
Gitsene, gitmiyor abi. Evet, gayret kendine geliyor Adil. Biraz daha derine atsak olur mu ki?
At bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Balık öldü.
Gitti abi.
Balığı öldürdü Rıfat.
<laughs>
Balık ölü.
Gitti değil mi?
Ama derine gitti ha.
Evet ben.
O zaman yaşar yani. Evet arkadaşlar, Rıfat yine bir şamandırayla balık aldı. Oo, tebrik ederim kanki.
Teşekkür ederim kardeş.
Yağmurdan hemen sonra şöyle balığımız.
Oltası dolu herkese rast gelsin.
Mustafa orada oltalarını yeniliyor.
Evet dostlar.
Bugünkü avımız burada biter. Yine iki üç balık aldık. Allah bereket versin. Sonuç olarak
Kazasız belasız bir avımızı da bitirdik. Buna da şükür.
sonuç olarak balık tuttuk mu? Tuttuk. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bizleri takip edin. Videolarımızı izleyin. Lütfen böyle atlaya atlaya izlemeyin. Sizden rica ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Allah'a emanet olun.
Herkese iyi seyirler diliyoruz.
Görüşmek dileğiyle.